Evet arkadaşlar. Ege'nin incisi masaccio buğdayını biçiyoruz. Şu anda iki makinamız tarlada. Buğdayla ilgili ben zaman zaman videolar çektim, paylaşıyorum. Soran arkadaşlar olacaktır. Masaccio diye yazılır, Masaccio diye okunuyor. Buğday yemlik bir buğday. Yani fiyatı makarnalıktan daha düşük gidiyor. Ama geç olan bir ürün olması yanında çok aşırı verimli. Yani bugün Negev ve Lucilla denilen çeşitlerin yanında bu buğday 200 kilo dekara onlardan fazla çıkıyor. Şu anda biçtiğimiz tarlada benim biçerdöverin ilk deposu 5 dönüme doldu. 5,5 ton civarında alıyor. Yani tam dolmadı desek tarlanın etrafında 5 ton. Yani dönüme 1 ton. 1 tonu da geçtiğini tahmin ediyorum. Detayları yine paylaşmaya devam edeceğim. İki makine girdik, şu anda biçiyoruz. Bu buğdayın saman verimi nedir diye merak eden olursa arkadaşlar, görüntüyü yaklaştırdım. Fark edebiliyor musunuz bilmiyorum. Biçerdöverin tabla boyu kadar saman çıkıyor. Yani bunun arkasına neredeyse bir taksi koysanız taksi üst camları zor görünür derecede bir saman var. Şöyle yani yaklaşıp bakıyorum. Neredeyse anızın boyu kadar saman yığmış. Saman verimi olarak da söyleyeyim. 800 kilo civarında bir saman olduğunu tarlada düşünüyorum. Claas Tucano 320 New Holland TC 5.80'de hasata devam ediyoruz aynı tarlada. Durumlar böyle. Paylaşmaya devam edeceğiz. Allah'a emanet olun.